I got supplies.
Bot da gelmiş buraya. Kar doksan sekiz var. <clears throat> M dört var amca.
Marked a location.
Oktay bak.
I got supplies.
Ben şu amca ben şu botlara koşuyorum ya. Kar doksan sekiz var, vuramıyorum. Ney? Ne dedin amca? dört numara tane nerede amca, görüyor musun?
Marked a location.
Şurada.
Lan vuramıyorum ya, gitti botu burada. Lan amca sniper oynayamıyorum ya.
Altıyı ben alırım Alican.
Olabilir. Ben ben sipariş ediyorum amca, sen Oktay Bey'e ver. Diyeceğim para yokmuş. Olabilir. Geliyorum. Para varsa parayı ver, ben gider alırım. Adam. Abi gel gidelim ya. Savaşalım abi, kill yok.
Bak geliyorum ben.
Ping düştü gibi de bakacağız. Video çekmeyince güzel oluyor. Video çekince çok kasıyor abi. Nereden soktun bize amca bu işi? Amca sen R P yapıyorsun değil mi?
Bu gerçek mi lan? Bence gerçek amca, bot değil. Bot bu kadar sıkmaz arka arkaya. Bu herhalde güçlendirmiş M K almış. Herhalde güçlendirmiş M K almış. Çünkü bu kadar uzun süre sıkan bot hatırlamıyorum. Parla kafasına patlatacağım şimdi beynini. Amca gerçek. Amca adam kaçıyor. Ah be, sen mi vurdun helal? Ben de şeyle vurmaya çalışıyorum yarım saattir ha, sen söyle. Kar doksan sekiz deniyorum. Çektim kilini. Aa saydı lan amca.
Watch out!
Aa baydı lan. Adamı baydılar amca. Aa vurdum bir tane. Ya. Ölmedi ya. O kadar vurdum.
Marked a location.
Sen mi çaldın onu ulan amca? O kadar da yedi biliyor musun? Kar doksan sekize vurdum tek yemedi baygın. Amca yedi bir tane adam. Kim sıkıyor lan D P ile? Abi kayadaki çıkmıyor ya.
Marked a location.
Helal. Gel amca kayaya. Amca yine tek yemedi ya. Amca yine vurdum. Yemin ederim yine vurdum. Allah çarpsın yine vurdum, yine tek yemedi.
İşaret atar. Nerede adam?
Watch out!
Burada Oktay bir iki tane kar vurdum ölmedi biliyor musun? Abi açıktan gidiyorum. Vuruyorum tek yemedi. Bak hele ya, bu sefer de vuramadım. Amca sık. Oktay bir kayaya bak, bitirmesin beni. Burada.
Watch out!
Helal. Bundan bahsediyorum. Gel amca bana.
Bayıldı.
Bayıldı bayıldı. Üf, benzin koktu, Allah kahretsin ya. Midem kalktı ya. Dikkatli oyna amca. Amca gerçek amca bak. G G Steel X Kal diye bir adam. Ben bir kit basıp geliyorum.
Oyna abi galiba. Oynayın galiba. Oyna oyna oyna. oyna. Bir dakika. Bir, bir bomba atacağım o kayaya.
Değil.
Bir dakika ses var.
Tam önümde.
Hangi kaya Oktay abi? Ha gördüm. Oy oy. Alican amca çok iyi vurdu biliyor musun? Görmedim adamı ha. Önümde. Amca burada.
Watch out!
Helal lan. Amca bir şey söyleyeyim mi? Baygın çekeceğim diye adam vurdum ha. Adammış o. Ben baygın zannettim. Sıktım. Adam vurmuşum. Vallahi bir baktım adamın kafasına headshot attım. Tak diye ses geldi. Lan video kaydı açık olmayınca güzel vuruşlar çıkıyor. Adamın lootu bomboş. Hiçbir şey yok. Ha buldum silah.
Enemies ahead!
Bir saniye. Ha, amca orada. Üf. Ne o ya amca? E, kafasına vursaydın.
Var adam var.
Oyun sana verdi diyor. Adamın bacağına sıkıyorsun.
Adamını kaldırıyor.
Oyun bana bana verdi diyorsun. Kafasına sıksan.
Marked a location. Marked a location.
Orada.
Vur Alican amca. Çok iyi.
Çok vurdum ona ha.
Gel bana amca. Kit at amca bana bir tane de.
Var mı başka orada?
Oktay bayıldı. Benim vurduğum da bayıldı. Senin amcam vurdu da oynayın hemen. Oyna Alican amca, ben geleceğim.
Ama adamları gelmedi.
Geldi kilim.
Şey gelmedi. Onun, onların adamları gelmedi.
Ha, kar doksan sekiz geldi. Bir dakika amca. Bak amca kaç amca buraya geçiyor. Şey, tut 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 tut. Geri zekalı bomba bile atmayı bilmiyor. Çok iyi.
Çok yedi lan ben. Çok yedi düşmedi ya. Çok yedi ya. Bir tane daha yese düşecekti de. Zaten gelen olur.
Tamam, bana bir tane M yedi lazım. Lan ne oluyor? Silahımı attım yanlışlıkla.
Burada burada.
Önümde, tam önümde benim.
Nerede Oktay abi?
Ayağı burada.
Marked a location.
Bomba atıyor. Bana bomba atıyor.
Bir dakika. Bir dakika Oktay abi, bekle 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 yanındayım.
Tut tut tut. Aa, ölüyorum. Canı az da salan.
Aldım aldım. Sorun yok. Ulan var ya amca, video kaydını açmadım ha. <laughs> Bende de beş var, video kaydı açık değil. <laughs> Allah kahretsin, niye açmadım ben, keşke bir hatırlatsaydım.
Molotof attı. Atladım yani. Yapacak bir şey yok.
Çok açıktan gittim ha. Dikkat dikkat dikkat. Nerede lan bu? Ha. Nerede lan bu? Nerede amca ya? Çözemedim ben. Bir yerde. Ha burada bak, çatıda.
Watch out!
Ah be, keşke sniper'ımı bırakmasaydım. Amca yakın mı? Oraya yakın. Baydım. Aldım amca. Adam kilimi çaldı, ben de ondan çaldım. Ha ha çatlayın köpek.
Dur nereden çıkıyor şöyle?
Enemies ahead!
Baydım amca. Baydım ya. Hemen aldım amca, aldım onu. Çok da güzel döndüm biliyor musun? Keşke bitirmeseydim. Direkt döndüm vurdu ya. Ya direkt de döndüm biliyor musun Alican amca? Direkt vurdum ya. Ama yine paylaş.
O değil güzelim video kaydı açık.
Önümde önümde.
E, yedi kill de bende var.
Nereden tutuyor?
Önümde bir yerde valla. Bomba atıyorum. Ben ne yapayım?
Gördüm.
Aa canı bir Oktay abi. Burada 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 canı bir Oktay abi ağaçta.
Watch out!
Oktay abicim bak la bak. Bir baksan vuracaksın Oktay abi.
Nasıl bir can alma?
Ya vuramıyorsun adamın canı bir değil diyorsun. Ve bunu alırsa on yedi killik maç ha. Video kaydı açık değil ya. Moralim bozuldu.
Nerede? Sesi kim attı Eren?
Çok da iyi döndüm amca, beni alanı gördün mü?
Alo.
Çok vurdum aslında da gördün.
Bir sessiz olsanız da. Ulan.